Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere daha ayrıntılı bir arka plan değiştirme fotoğrafı yapacağız beraber. Ee, bakalım. Şimdi ilk başta tekrar çift tıklayarak fotoğrafımızı seçelim. Mesela şu fotoğrafı seçelim. Bunu burada aç diyoruz. Evet, gördüğünüz gibi fotoğraf geldi. Buradan dördüncü de işte bu hızlı seçme aracına tıklıyoruz. Bunun kısa yolu W W'ye bastığımda bu araç gelecek. Onu da bilginiz olsun. Ondan sonra seçmeye başlayalım. Evet, gördüğünüz gibi seçiyoruz. Evet, her yerini seçti. Evet, elini de seçelim. Sonra eksiği alalım üstten. Bakın burada istenmedik yerler oldu. Evet, sonra burayı da alalım. Sonra burayı da alalım. Evet, gördüğünüz gibi şu anda oldu. Sonra kenarları incelt diyoruz. Bakıyoruz buralarda neler var neler yok. Evet, çıkıntılar varsa onları kapatıyoruz. Evet. Elimizin şurada çıkıntı olmuş. Sonra buralar. Evet, saçımıza da gelelim. Evet. Şimdi tamam basıyoruz ve çıkıyoruz. Evet, şimdi arka planımızı buradan sağ tıklayarak belgeyi aç diyoruz. Masa üstüne geleyim ben, arka planım orada. Evet, bunu açmak istiyorum. Açtık. Ve buradan en üstteki taşıma tuşuna basarak farenin sol tuşuna basılı tutup yukarı doğru çekiyorum bunu. Bu fotoğrafı getirip bırakıyorum. Gördüğünüz gibi geldi. Şimdi C T R L T'ye basıyorum. Görüntünün boyutunu ayarlamak için. Evet, ben bunu böyle ayarlayayım, küçülteyim. Biraz daha küçültelim. Şöyle geriye alalım. Evet, gördüğünüz gibi tam boyutunu ayarlayamasak da fotoğrafımız oldu. Evet, şimdi güzel oldu. En sonunda Enter'a basarak fotoğrafımızı kaydediyoruz. Evet, bugünkü işlemimiz de bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz lütfen abone olun ve videoyu beğenme tuşuna basın. Teşekkürler izlediğiniz için.